Herkese selamlar. Evet, an itibariyle Truckers of Europe üçe herkesin beklemiş olduğu büyük güncelleme detayları sonuna geldi. Açıkçası bunu ben de beklemiyordum ve hemen hızlı bir şekilde yeni güncellemeyle birlikte bizlere neler sunacak yine videosuyla birlikte ekrana getirmiş olacağım. Tabii ki de videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum sizlere. Sizler de öncelikli olarak ücretsiz skin kaplamaları ve ücretsiz linklere ulaşmak istiyorsanız da aşağıya bırakmış olduğum Telegram grubumuza gelerek her şeyden faydalanabilirsiniz. Diyelim ve videomuza geçelim sizlerle birlikte. İlk olarak yapımcıların aksesuar güncellemesiyle ilgili bizlere sunmuş olduğu bir görsel bulunuyordu ki yine aracımızın sağ kokpit detayı olarak hem kettle hem de bir köpek kafası veya farklı emojiler ekleyebileceğimiz bir görsel detayıydı. Yeni gelen yeniliklerle birlikte arkadaşlar aksesuar olarak sizlere söylemek istiyorum ki şu anda aracımda görmüş olduğunuz gibi Skyline'da farklı noktalarda L E D ışıklar beliriyor. Yine bizlere bunun rengini değiştirebileceğiz ki zaten bu yine sizlere söylemiş olduğum ve gelecek olan güncellemelerden bir tanesiydi. Bunun doğrulandığını sizlere söylemek istiyorum. Ekstra olarak da bu güncellemenin yanı sıra biliyorsunuz ki en son sizlere göstermiş olduğum güncelleme resmiyle birlikte ekranın herhangi noktalarında farklı kırmızı noktalar bizlere yer verilirken istemiş olduğumuz noktaya tıkladığımız zaman o bölgeye istemiş olduğumuz aksesuar yeniliğini ekleyebiliyoruz ki bu gerçekten beklemiş olduğum güncellemenin ardında bir güncelleme olarak bizlere sunulmuş olacak. Evet, bunu açıkçası Türkiye'de çok fazla görmedim arkadaşlar. Yine tırın ön camının altına yerleştirilen bir L E D ekran. Yine sizler bu L E D ekranı istemiş olduğunuz gibi ayarlayabiliyor veya programlayabiliyorsunuz. İstemiş olduğunuz gifleri ekleyebiliyorsunuz. Ben hızlı bir şekilde videoyu ekrana getirmiş olacağım ve sizlere bu videoyu izlerken görmüş olduğunuz gibi bizlere sunulan detaylar ve yenilikler de tam olarak bu şekilde gözükmüş olacak. Bu L E D ekran güncellemesinin üzerinde çalışıldığı yapımcılar tarafından söyleniyor ve bunun yüzde yetmiş veya yüzde seksen civarında doğru olduğunu söyleyebilirim. Ki dediğim gibi sizlere Telegram grubumuza gelerek aktif güncelleme bilgilerinden haberdar olabilir ve en yeni özellikler, en yeni linkler ve en yeni ücretsiz skin kaplamalarından faydalanabilirsiniz. Yine bu detay yani açıkçası şu ana kadar gelip gelebilecek en iyi aksesuar güncellemesi olarak bizlere sunulabilir. Çünkü istemiş olduğunuz gibi ekranın alt tarafında görmüş olduğunuz gibi yani tırımızın alt tarafında bizlere L E D ekranı istemiş olduğunuz gibi programlayabileceğiniz bir animasyon veya bir GIF seçeneği sunulacak. Tırımız zaten çok güzel gözüküyor. Ekstra olarak da bu güzelliğin yanı sıra eklemiş olduğumuz aksesuarlarla birlikte daha da iyi bir kombin çalışmasıyla bu tırımızı daha iyi hale getirmiş olacağız. Sonuna gelelim. Kendinize bakın, hepinize görüşmek dileğiyle.